Zıpır ve Adım'ın Yarışı. Bir zamanlar, yemyeşil bir ormanda, Zıpır adında çok hızlı bir tavşan yaşarmış. Zıpır her zaman en hızlı olduğunu düşünür, bununla da çok övünürmüş. Aynı ormanda, Adım adında, yavaş ama sabırlı bir kaplumbağa yaşarmış. Adım her işini acele etmeden dikkatlice yaparmış. Bir gün Zıpır, Adım'a rastlamış. "Adım, Adım," diye seslenmiş. "Benimle yarışmak ister misin? Bakalım kim daha hızlı?" Adım gülümsemiş. "Olur Zıpır," demiş. "Ama unutma, önemli olan bitiş çizgisine varmak." Yarış başlamış. Zıpır hemen ileri fırlamış, rüzgar gibi esmiş. Adım ise kendi bildiği gibi yavaş yavaş ilerlemeye başlamış. Zıpır o kadar hızlıymış ki Adım'ı çok geride bırakmış. "Ah, Adım çok yavaş," diye düşünmüş. "Ben biraz dinlenmeliyim." Zıpır uykuya dalmış. Bu sırada Adım hiç durmadan adım adım ilerlemeye devam etmiş. Zıpır uyandığında şaşırmış. Güneş batmak üzereymiş. Etrafına bakmış, Adım'ı görememiş. Koşmaya başlamış, koşmuş, koşmuş. Ama çok geç kalmış. Adım bitiş çizgisine çoktan varmış. Zıpır, Adım'ın yanına gelmiş. "Tebrik ederim Adım," demiş. Hızlı olmak her zaman kazanmak demek değilmiş. Sabır ve azim çok önemliymiş.